Önünde Gekko orada, solunda.
Çok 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 kötü.
Tamam. Aman değilsin, gelmiyor Arda.
Az bekle.
Evet solda. Var.
Solda var, solda var aynen.
Gördün.
One enemy remaining.
Sağda var.
Sağ
Player standing.
Lan dikkat et onu. Onu boş ver. Abi çekil. Ne?
Ben almadım, ben almadım. Allah seni kahretsin. R'ye niye basıyorsun?
R'ye mi bastım amına, geriye bastım.
Geri işte kanka, R'ye niye?
<laughs> R geri değil ki amına siktim sana. Hemen cam bas.
vites R, Vites, vites olan R, vites.
Ben de S'ye basıyorum, geldi geri işte, ne olacak amına, gel. Bin bin.
Dur dur. Öleceğim.
Enerji basıyorum.
Niye bıçak attın ama
üç mermi, üç mermi.
Şş, sus deme. Kesin.
Alanı uzağız, alana Alana gidelim önce, alandayken.
Sen alma, boş ver.
Suya gidiyorsun.
Kür. Gider geçer geçer hadi hadi.
Geçti.
Geçti mi lan?
İyi.
Oha geçti.
Geçti.
İnmiştim. Geçmeyecekti, inmiştim.
Ehliyeti var oğlum adamın.
Ehliyetim var oğlum, ben biliyorum.
Siktir git. Oha! İki, iki kişi.
oğlum, Nerede öldünüz?
üç v bir.
yirmi beş ayız.
Ben nasıl iki kill aldım?
Örümcek ağ bozulmamış burada, olamaz.
O ne oğlum?
One enemy remaining.
Lan B'de. B'de B'de adam.
Hayır.
Lan B. Tövbe.
Bak şimdi taktiği izle.
Harikayım.
Şu an kanka B, B'de olduğunu zannet.
O da var ya, kudurdu şu an.
thirty seconds left.
Ne bileyim, silah sıkmıyor.
yüz dört seç.
One enemy remaining.
yüz dört
Baba sikti, baba sikti. Hır hav havlar.
Ya kanka buraya adam atlamadım ya.
Ne demek adam atlamadım amına koyayım, düştüm. Şom ağzını sikeyim. Ya şom ağzına sokayım Arda.
Nerede?
You will not kill my ally.
Hani entry var, ayıptır soğuması.
kırk sekiz. yedi stun herhalde. Çak attı.
Yedi yedi.
Atamadı, atamadı, attı. Atamadı. Çok iyi kör. Çok iyi kör. Çok iyi kör oğlum. Hadi hadi. Attın, attı da aşağı.
<laughs>
Nasıl çocuğu ya?
Herifim vardı site'da.